Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şehadeten münciyeten min azabillah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne âmenû ve tatmainnu kulûbuhum bi zikrillah. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulûb. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Elâ inne fil cesedi mudgatan. İzâ salahat salahal cesedü külluh. Ve izâ fesedet fesedel cesedü külluh. Elâ ve hiyel kalp. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar. Mevla Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bir kulun kaliteli olması gerektiğini, nasıl olması hususunda da ayetleriyle beyan ediyor. Nelere dikkat etmesi gerektiğini Mevlamız beyan ediyor. Bu konuda Efendimizin ilk ifadesi, Efendimizin ifadesini söylüyorum. İlk önce Efendimiz buyuruyor ki, insanın bedeninde diyor bir et parçası vardır. İş buradan başlıyor yani. Eğer o et parçası düzgünse, istenilen kıvamdaysa, tertemizse, pırıl pırılsa, Mevla Teala'nın tecelligahı olan o et parçası gerçekten o tecelliyi çekiyorsa, feyziyle bereketiyle doluyorsa o beden kalitelidir. Ama o et parçası bozuksa, bozulmuş, çürümüş, kirlenmiş, zift olmuş, zift. Rahmetli Hızır hocamız vardı, Allah rahmet eylesin. Derdi ki, namaz kılmayanlar için şu ifade kullanır, namaz kılmayanlar için söylerdi. Der ki adama desen ki namaz kıl diyor, sen buraya bakacaksın der, buraya, burası temiz. Açsanız derdi, zift akar derdi, zift. Konuşuyor. Kimse görmüyor diye baksanız namaz.
Ne alakası? Bir baksalar rezil olacaksın. Netice öyle buyuruyor Efendimiz. Eğer diyor o bedendeki et parçası bozuksa, bozulduysa, pisse o cesette diyor bozulmuştur diyor. Fasit olmuştur. Nedir ya Resulallah? Elâ vehiyel kalp. O kalptir buyuruyor Efendimiz. O zaman bunun yolu ne? Onu da Mevlamız açıklıyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. O kimseler ki iman edenler, o iman edenler ki kalplerini Allah'ın zikriyle, Allah'ı hatırlamakla, Allah'la temizlediler. Ela! Gözünüzü açın. Bi zikrillahi tatmainnel kulub. Kalpler ancak zikrullah'la temizlenir. Mutmain olur. Her şeyin yolu var. Her şeyin ölçüsü var. Kalbin de temizliğin ölçüsü Allah'ı hatırlamaktan geçer. Yok. Sen zikir erbablarını sevmeyeceksin. Allah'ı hatırlamayı sevmeyeceksin. Allah'ı hatırlama yerlerinde bulunmayacaksın. Tam tersi yerlerinde bulunacaksın. Hatta hatta Allah'la beraber olanları dışlayacaksın. Hor göreceksin. Laf söylemeye kalkacaksın. Ondan sonra hoca benim kalbim, senin kalbinde bak. Ne yapacağım senin kalbin? Aman kalsın. Herkes ifadeye kulak versin. Vezkür Rabbek diyor Hazreti Allah fi nefsik. Vermiş olduğum o bedende, vermiş olduğum o güzelliklerde beni hatırlayın diyor Hazreti Allah. Gözünüzü, kulağınızı, ağzınızı, her şeyinizi ben verdim diyor. Bunun yolu beni hatırlamaktan geçer diyor. Beni hatırlayacaksınız diyor. Tazarruan ve hife. Hem de yalvara yalvara hatırlayacaksınız beni diyor böyle. Kulak vermem, kulak verdirir Allah. Kulak vermezsen kulak verdirir Allah. Ama kulak verirsen hiç olmazsa hem kendi kurtulacaksın hem de millet kurtulacak ya. Mevla'ya kulak vermeden bu işler düzelmez. Kim olursa olsun. Hangi yer olursa olsun. İş yerinde olsa böyledir, evinde olsa böyledir, devlet de olsa böyledir. Laf Mevla'ya kulak vereceksin. Mevla'yı dinleyeceksin, Allah sana kolaylık versin. Dinlemezsen her türlü çekersin. Allah buyuruyor. Tazarruan ve hife. Yalvara yalvara diyor Mevla Teala. Gizli gizli diyor Mevla Teala. Bana müracaat edeceksin diyor. İşim benimle diyor Hazreti Allah.
Ayet bunlar. Mevlamız buyuruyor. Hoca da söylüyor işte. Cemaat de çok iyi dinler. Ama bildiğine devam. Hoca boş ver. Çünkü faizli ticaretler seni bekliyor. Haramlı ticaretler seni bekliyor. Haramlı şunlar bunlar seni bekliyor. Sen şimdi bana diyeceksin. Diyeceksin ya bu hoca da cemaate ileri gidiyor filan falan. Geç karşıya. Hadi bakalım. Yok yok. Çare bu. Kulak verirsek kurtulacağız. Yoksa öbür türlü devam. Devam. Neye? Her gün adım adım musibete. Adım adım. O yüzden uyanmak lazım. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi öyle yapmış. Uyanmış. Ne yapmışlar? Mevlamız biliyor. Hep beraber demişler ki ya Rabbi demişler ya. Hata yaptık demişler ya. Ticaretimizde harama helale dikkat etmedik. Şimdi dikkat ediyoruz demişler. Söz vermişler. Ailemizde helale harama dikkat etmedik. Şimdi dikkat ediyoruz demişler. Eğitimimizde çoluk çocuğumuzu yetiştirme hususundaki eğitimimize dikkat etmedik. Şimdi dikkat ediyoruz. Söz veriyoruz demişler. Olur demiş Mevla, azabı kaldırın demiş. Belayı kaldırın demiş Mevla. Uyanık insan kendini şöyle bir kontrolden geçer. Yapması gerekeni güzel bir şekilde yapar, hayata geçirir. Yoksa gaflette olana zaten söylenecek bir şey yok. Ela inna ahsene kelam ve eblağ nizam kelamullahi mekilâ sellem. Kema kâlallahu teâlâ ve tebâreke fil kelâm ve izâ kurel Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû evfû bil ukûd. Ey iman edenler, Allah'a vermiş olduğunuz sözleri yerine getiriniz. Ve ya mücibet Elhamdülillahi hamden kâmilîn ve salatu ve selamu alâ Resulina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi fekâle azze ve celle min gâli muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ barakte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansur men nasreddin ve ahdir men khadel müslimin. Allahümme aziz İslam ve müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecrete vel mulhidin. Allahümme eşgilil zalimin bil zalimin ve ahricna min beynihim salimin. Selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Kıymetli cemaat, şu anda tabii müracaatlarımızı yaptık. İnşallah bu hafta içinde haber gelmesi lazım. Bugün yarın haber gelmesi lazım. Hac yolculuğumuz olacak inşallah. Bir aksilik olmazsa. Tabii ben cemaate yine helallik almak lazım en netice ama gidemezsem de anormal karşılamayın yani inşallah ama büyük ihtimal gideceğiz inşallah.
O yüzden Cuma'yı da biraz sert yapmamın sebebi birkaç hafta, bir iki hafta olmayacak mı? Bari hiç olmazsa idare etsin vaziyeti diye. Veya diğer <laughs> hoca arkadaşımızın kıymetini anlayın diye inşallah. Bu da böyle olsun. Netice itibariyle. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu hac ibadetiyle alakalı da inşallah insan ne yapmalı? Kendisini hazırlamalı arkadaşlar. Mevla'nın davetlisi olarak inşallah oraya gitmeli arkadaşlar. Çünkü Mevlamız istiyor. Bir de hacca gidenlerle de gönül bağımız olması lazım. Arafat'ta bulunanlar affedildiği gibi Arafat'ta bir insan kimi düşünüyorsa, ehli iman olarak kimi düşünüyorsa onlar da affediliyor. O yüzden yani onlarla bağlantılı olmalı. Ben de inşallah Cuma cemaati olarak zaten sizi görüyorum Cuma cemaati. Bazıları 5 vakit cemaat, elhamdülillah. İnşallah 5 vakitte alışacağız inşallah. O cemaat, o ifadeyle beraber inşallah orada sizleri inşallah düşünmüş olacağız. Ama siz bana gidiş için dua edin. Ben de sonra dua edeceğim inşallah. Mevla hepinizden razı olsun. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un.
fmhaber.com.